Pencere çizim işlemleri. birinci. Çizim yapacağınız müşterinin bilgilerinin üzerine tıklayın. ikinci. Genişlik ve yükseklik değerlerini girin. üçüncü. Pencere miktarı adet bilgisini girin. dördüncü. Pencere tipini seçin, tek kanatlı, çift kanatlı ve B. beşinci. Yönlerini sabit, açılır ve diğer parametreleri, renk, cam seçimi, kasa profili, cam kalınlığı, tutamak ve B. Girin. altıncı. Yeni kayıt butonuna tıklayarak kaydı tamamlayın. Sağ ekranda çizimin oluştuğunu göreceksiniz. Çizim güncelleme ve silme. Çizim üzerine tıklayıp parametreleri değiştirebilir ve çizim güncelle butonu ile kaydedebilirsiniz. Bir çizimden vazgeçtiyseniz, çizime tıklayın, kırmızı çerçeve içine alınacaktır. Proje detayları bölümünde işaretlenmiş olan çizimin bilgileri görünecektir. Bu bilgi alanına tıklarsanız, program çizimi silmek isteyip istemediğinizi soracaktır. Rapor ve maliyet işlemleri, kesim ölçüleri, sağ taraftaki çizime tıklayıp kesim ölçüleri butonuna bastığınızda, o çizime ait kesim bilgileri mesaj olarak gelecektir. Bu ölçülerin doğru olması için fabrika profil parametrelerinizin programa doğru girilmiş olması gerekir. Programdaki genel parametreler test amaçlıdır ve doğru kesim ölçüsü vermeyebilir. Uyarı, bu kılavuz temel prensipleri açıklamaktadır. Profesyonel uygulama için statik hesaplar, cam kalınlığı, bağlantı detayları ve yerel yönetmelikler mutlaka bir mühendis veya uzman tarafından değerlendirilmelidir.